Evet, değerli arkadaşlar, Küçükçekmece ilçemizde, Kartaltepe mahallemizde sabah saat 8.41 itibariyle biliyorsunuz bu zemin artı 3 katlı olan apartman maalesef çökmüştür. 1988 yapımı olduğunu biliyoruz. Tabii çok kısa süre içerisinde ki AFAD buraya çok yakın. Saat 8.50, 9 dakika sonra AFAD ve hemen birlikte eş zamanlı olarak itfaiye Büyükşehir'den, ilçe belediyesi zaten burada, kaymakamımız, valimiz her zaman olduğu gibi Atik olayın hemen ertesinde buraya geldi. Biz tabii ilk etapta içeride enkazın altında kalan vatandaşları kurtarmak, insanları kurtarmak için cansiperhane çalıştık. Her zaman olduğu gibi AFAD, itfaiye, UMKE ve olması gereken emniyet, valilik, tüm kurumlar. Bu tür olaylarda biliyorsunuz ben hepsini tek tek saymama bile gerek yok. Müdahale ve iyileştirme noktasında ne noktaya geldiğimizi çok iyi biliyorsunuz. Her birine minnettarız ve her birine teşekkür ediyorum. 9 insan kurtarıldı değerli arkadaşlar. Biri maalesef Türkmenistan uyruklu olan bir yabancı kardeşimiz, misafir vefat etti. Başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. İçeride değerli arkadaşlar çıkarılan 7 yabancı uyruklu var. Bunlardan biri İran, 7'si az önce de ifade ettiğim gibi Türkmenistan uyruklu. Göç İdaresi Başkanlığımız bunların kimlikleri üzerinden araştırmasını yaptı. Tamamı yasal kalışı olan yabancılar, ikamet izni olan yabancılar. Bizim iki vatandaşımız var. Birisi hiç hastanede tedavi bile olmadı. Kendisi gayet iyi durumda. Diğer vatandaşımız tedavi sürecinde. Hastane yetkililerden buraya gelmeden önce almış olduğum bilgiye göre bizim vatandaşımızın durumu gayet iyi. Tedavi süreci devam eden 6 yabancı uyruklu misafirlerden ikisi anne ile 6 aylık bebekle annenin durumu diğerlerine nispeten daha kritik görünüyor. Duamız, temennimiz odur ki en kısa zamanda sağlık, sıhhat, afiyete kavuşurlar diyoruz. Birazdan da ziyaret etmeyi düşünüyoruz arkadaşlarımızla beraber. Biliyorsunuz değerli arkadaşlar, Böyle vakalarda yaptığımız şey şu. Hemen olayla ilgili hem idari soruşturma hem adli soruşturma yapıyoruz. Adalet Bakanlığımız açıkladı. Buraya 3 savcı görevlendirildi. Onlar adli araştırmalarına başladılar. İçişleri ailesi olarak biz de Mülkiye Başmüfettişi görevlendirdik. Bugünden itibaren çalışmaya başladı. En kısa zamanda biz idari olarak bir kusur, bir kabahat ne varsa tabloyu olduğu gibi ortaya çıkarıp bunu hem sizlerle hem de gereken adli sürece destek olması açısından tevdi edeceğiz, göndereceğiz. Değerli arkadaşlar, buradan aziz İstanbullu hemşerilerime şunu söylemek istiyorum. Biz artık bugün 1 Haziran kabinemizin seneye devriyesi sayılır. 4 Haziran'da göreve başladık. Kentsel dönüşüm diyoruz. Kentsel dönüşüm diyoruz ve kentsel dönüşümle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, destekleriyle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın açıklamış olduğu ve bununla ilgili özel bir teşkilat da kuruldu biliyorsunuz kanunla ilgili. Yarısı bizden kampanyasını artık duymayan İstanbullu kardeşimiz kalmadı. Aslında sadece İstanbul'la da ilgili değil, Marmara bölgesiyle ilgili biliyorsunuz. Biz depremlere karşı dayanımı olmayan, direnci olmayan, işte az önce arkamızdaki gezdiğimiz enkazdaki gördüğümüz gibi bir tablo görmek istemiyoruz. Tedbir almak istiyoruz. Birlikte yapmak istiyoruz bunu. El birliğiyle yapmak istiyoruz. Devlet, millet el ele yapmak istiyoruz. 6 Şubat'taki canımız yandığı gibi bir daha canımız yanmasını istemiyoruz.